Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle GTA 5'in 3. bölümünü oynayacağız arkadaşlar. İkinci bölümde normalde şöyle olmuştu. Şimdi o motorla geçme bölümü kolay olduğu için size göstermedim. Hem daha iyi ayrıntıya gireceğimi söylemiştim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Abi böyle taksi abi.
Hey, I need a cab.
Tamam hadi.
No problem. I'll have one there in a couple of minutes.
Appreciate it.
Tamam abisi gel hadi. Gel taksi. Taksi. Dur havaya ateş açayım. <gasps> Taksi. Ne korktun da bunlardan ha. Vallahi arkadaşlar. Taksi de bir gelmedi. Abi taksi bu benim taksi. Benim taksi. Abi beni görevime götür.
Where you headed, homie?
Pillbox Hill.
Evet arkadaşlar, görevimize gidiyoruz. Michael'ın arabasını çalacağız. Görevimiz bu.
All right, brother, here we are.
Tamam. Şimdi buradan adamla konuşalım. Bismillahirrahmanirrahim.
You don't like me because you think that I am an Arab.
Abi.
What?
Bak adamla konuşuyoruz.
No. What are you talking about? Something like that.
Abi bak.
Excuse me.
Wait.
Benim görevimi
Oh, wait,
That boy, I am his mentor.
vereceksiniz. Şu arabayla gideceğim. Okey tamam.
So, Mr. Kenneth,
Her görevde arkadaşlar buraya geliyoruz.
The financing, it seems like a shitty deal.
because of the color of my skin, you think
Şuradan radyoyu kapatalım. Allahu Ekber.
I am a scum.
Amerikan radyosu da bir değişik ha. Bismillah. Bölüm 4 yarın gelecek. Bölüm 5 çarşamba günü gelecek.
Hey, you don't see me driving here?
Bölüm 6 da perşembe günü. Bölüm 7 cuma. Bölüm 8 arkadaşlar gelmeyebilir ama ona göre bakacağız yani. Günlerimiz sayılı değil. Herhangi yapabiliriz. Herhangi bir gün. Şöyle gidelim görevimize. Adam arıyor.
Hey, did you change your mind?
When I discover that you betray me, perhaps. I hear you took the bike for yourself, my employee of the month.
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog.
Allahu Ekber.
Oh, I am sure you will get this car off the daddy's boy, and then we talk.
Valla trafik şeyini, levhasını çok pis düşürdüm.
Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house.
Basalım gitsin valla.
Man, it's never easy with you, is it, Simeon?
Basacağım gidecek ha.
Do not talk to me about easy, you thief.
Allah.
Üf. Ben böyle gidersem. <laughs> Ama ben deli kullanırım. Bunu söyledim yani. Oyunda da o zaman beni şikayet etmesinler. Bak arabanın ön tamponu şimdiden gitti. Arkadaşlar buradan çıkalım. Michael'ın arabasını çalacağız. Tamam şuna çıkalım. Bismillah. Allah! Ne düştüm abi. Şu duvardan çıkalım. Oradan böyle çıkalım. Ya ben var ya. Arkadaşlar bu sefer yapacağım. Tam bu sefer gelelim. Aa, şöyle yavaşça gidelim. Arkadaşlar normalde döverdim de insana. Şimdi böyle yapmamız gerekiyor. O yüzden bu farklı O'ya basıyoruz. Yapılıyor. Buradan gidelim. Adamların 1 milyon tane arabası var. Ama biz en değerlisini çalacağız. Michael'la daha tanışmadılar ama
It's just because you have a massive gaper, bitch.
şimdilik
Fucking homo, you're dead. Dead! He said I had a massive...
çaktırmadan evin içine girelim.
Jimmy called me a bitch!
Camı açık bırakmışlar hergeleler.
Get off my face, you lucky homo.
Bismillah. Millete gözükmeyelim valla.
I don't care if you're 12.
Kaybederiz.
I'll still rape you.
Sonra görürüz nasıl olduğunu.
Oh my God, seriously? My brother is such a homo.
Çaktırmadan gidelim.
Thank you, coach.
Çaktırmayalım arkadaşlar.
Can I help you?
Arkadaşlar adamlara fark ettirdik kendimizi ya valla. Olsun devam edelim. Bizde yılmak yok.
Tried to knife attack me? <laughs> LOL, you suck fat man's dick.
Kendimizi fark ettirmeden
Oh my God, seriously?
yavaş yavaş inelim.
My brother is such a homo. I think he has a medical problem. Like more medical problems than the ones he's already been diagnosed with.
Buradan çok hafifçe
<laughs> Thank you, coach.
dönelim hemen. Bu sefer arabayı aldık. Benim.
Bismillah ya, daha arabayı yeni çaldım be. Sen ne diyorsun? Vallahi arkadaşlar.
Hey, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back.
Abi görevimi yaptım abi.
Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Bu Franklin'in görevi. Michael'ın görevi değil zaten. Michael'ın evine giriyoruz.
That's a 9mm semi-automatic pushed against your skull.
Michael olarak Michael'ın evine hiç girdin mi?
Don't look around. You just keep driving where you're going.
Hey, come on, man. This was a repo job.
Easy.
This was a repo job. Guy was behind on his fucking note.
Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud. My finger's on the trigger, dipshit.
Bismillah.
You're working a credit fraud.
A credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
Şuradan döneceğiz.
What are you, a fucking idiot?
Bismillahirrahmanirrahim.
Without taking responsibility.
Abi seni ezdim, kusura bakma.
Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works.
Cenazene geleceğim, söz bak. <laughs>
Who gives you the slip?
A car dealer, dog, by the name of
Hey!
Simeon Yetarian.
So this businessman, he look legit to you?
Şöyle gidelim.
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Don't worry. Me and Mr. Yetarian, we'll work this out.
Allah ekber.
Hey, man, it's just up here.
Okay, stop the car. Pull up.
That the place?
Yeah, this the place, man.
Whoa.
Kalkalım.
Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Or I'll put 2 rounds in the back of your skull.
Ram it already.
Arkadaşlar şöyle gidelim. Bismillah.
Let's go.
Aa, getirdim arabaya. Şuraya götüreceğiz galiba. Bismillah. Bizde var ya.
Yeah, I still got this gun to your head.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.